Merhaba. Hepimiz daha iyi görünelim diye bir sürü şey yapıyoruz ve saçlarımızla uğraşmak da bunlardan biri. Hatta kötü hissettiğimizde hemen rengini değiştirmek isteriz veya sürekli rengini farklı kullanıyorsak zaten ayda bir boyaya gidiyoruz veya beyazlar varsa onları kapatmak da boya işiyle oluyor. Ee, birkaç zaman önce e, yayınlandı ama daha önce de vardı. Acaba bu saç boyalarıyla mesane kanseri arasında bir ilişki var mı e, gündemi yaratılmıştı. Şimdi biz bunu e, saçı boyadığımızda ne oluyor? Konu mesaneye nasıl bağlanıyor? E, basitçe anlamaya çalışalım. Normalde saç boyasını katmazsak mesane kanserinin en büyük etkeni sigaradır. E, sigara içenler e, zannederler ki ya kalp konusunda e, problem yaşayacaklar. Hani kanserse de akıllara hep akciğer kanseri gelir ki bu iki durumda doğrudur. Fakat sigaranın bir başka hedef aldığı organ mesanedir ve e, özellikle de erkekler belki biraz daha işte prostat muayenesi falan derken mesane kontrollerini işin içine katıyor olabilirler ama sigara içen kadınlar mesane kanseri olmayı akıllarına getirmezler. O yüzden sigara içiyorsanız akciğerden de belki önce, değil mi? Akciğeri bile kontrol ettirmiyorlar e, genelde bu insanlar ama mesanenin de gündem olduğunu hatırlamalıyız. E, sigaradaki kimyasallar bunun sebebi. Kimyasalların vücuttan böbrek üstünden atılırken mesanede beklemesi, mesane duvarında yarattığı harabiyet diye konu uzuyor. Başka kimlerde mesane kanseri bir gündem olabiliyor? Ben hastaları muayeneye geldiklerinde soruyorum. Mesleğiniz nedir? Diyor ki işte e, tekstil işi yapıyorum. Peki siz boyayla e, fabrikada muhatap mısınız? Veya e, matbaa işi yapıyorsanız veya deri işi yapıyorsanız, yani bir takım kimyasalları soluyor veya dokunuyorsanız da e, mesane kanseri riskimiz artıyor. Çünkü herhangi bir kimyasalın zarar verdiği e, yerlerden biri mesane. Mesanenin içerisinde bekleme işi olayı iyice bozduğu için E, beklememek, bol su içerek bol tuvalete gitmeyi alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Çünkü mesaneyi bir cep gibi düşünelim. Onun içinde doluyor ve bekledikçe daha da büyük problem oluyor. O yüzden onu sık boşaltmak gerekiyor ve bol suyla hani flushing yukarıdan e, yıkıyor olmak gerekiyor. Saç boyaları da kimyasal oldukları için, sonuçta saç derisinden bir şekilde vücuda girdikleri için böyle yayınların konusu oldular. E, ama şimdi işte organik boyalar var, daha az boyayan var, doğal haliyle bırakan var. Bu eşittir o, yani saç, saçını boyayan yoldaki kadınların yüzde doksanı saçıyla uğraşıyor ama eşittir yüzde doksanı da mesane kanseri olacak değil. Ama bizim bunu bilmemiz gerekiyor ve diğer faktörler de varsa sigara gibi ya da mesleğimizde kimyasal soluyor olmak gibi veya şehrin bu tip fabrikaların olduğu bir bölgede yaşıyor olmak gibi E, aklımıza mesane kontrollerini de e, getirmeliyiz. Nasıl yapılıyor mesane kontrolü? Yıllık e, siz check-up'a gittiğinizde sizden ultrason istiyorlar. O ultrasonu üst batın değil, yani karaciğer ve safraya değil, tüm batına baktırarak yaptırmanız lazım. Onun için de size işte boş, boş mesaneye bakmak için içinin dolumuna bol miktarda su içirirler. Biliyorsunuz tuvaletinizi tutarsınız ve o dolulukla size ultrasonla bakarlar ki mesane çeperinde bir problem var mı diye. Ancak böyle yakalanabiliyor. Fakat mesane kanseri diğer kanserlere göre bayağı yüz güldürücü. Hatta e, tek ilaçlı tedavileri vesairesi de var. Önemli olan erken yakalanıyor olması e, ve bizim hayatımızın içindeki kimyasallarla da alakasını hatırlıyor olmamız. Ee, bazen yine kadınlar hani sistitten dolayı sandıkları idrarda e, eritrosit çıkabilir, regl dönemiyle karışabilir falan filan. İdrarda eğer biz kronik sistit o sırada değil, sistit o sırada değilsek ve regl dönemi değilsek idrarda kadınlarda da eritrosit olmasını istemiyoruz. Erkeklerde zaten hiç eritrosit gözükmemesi lazım. Her iki durumda da hem mesanenin hem yukarının, yani böbrek kısmının kontrol edilmesi e, anlamlı. Nasıl koruyalım? Dediğim gibi işte ne kadar uzak kalırsak kimyasallardan o kadar iyi. İkincisi de işte bol su içmek, her zaman konuştuğumuz gibi. Bir de e, kızılcık e, özü, yani cranberry ve cranberry ekstraktları ya da cranberry kullanıyor olmak, kızılcık kullanıyor olmak mesanenin e, içerisindeki tekrarlayan enfeksiyonları azalttığı için bir tık daha mesanemizi korur. Mesela sürekli kronik sistit oluyorum, İşte havuza girdiğimde, ilişkiden sonra biraz üşüttüğümde gibi bir konuşma e, varsa, e, sizde böyle bir ifadeniz varsa hekiminize ve her seferinde size bir antibiyotik vermek durumunda kalıyorlarsa bu nazik halinizi cranberry yiyerek, içerek, suyunu, hapını, işte vitaminini neyse kendinizi bir miktar koruyabilirsiniz. Ama en temel koruma idrarı tutarak e, mesanede bekletmemek. E, özellikle sağlık ve titizlik şeyleri olanlar dışarıda tuvalete gitmeyerek bunu yapıyorlar. Kadınlar bunu çok yapıyor. Ve çok su içerek orada bir flushing etkisi yapmak. Dolayısıyla bu videonun amacı ürkütmek değildi. Sadece aklımıza gelmeyen bir başka organımız olan mesanenin de bizim vücudumuza girmiş kimyasalları atmakta bir detoksifikasyon yolculuğunda ara organ, ara istasyon olduğunu bilmek ve o istasyonda bekleyen toksinlerin oraya zarar vermemesi adına bir video yapmaktı. Evet, mesane kanseri diye bir kanser var. En çok sigara içenlerde, onun dışında kimyasal kullananlarda e, görülüyor. E, saç boyalarının da daha iyi versiyonları var ama onların da e, mesane sağlığını etkilediğine dair, etkilediğine dair yayınlar var. Bunu bilmek e, sizin için anlamlı olabilir diye böyle bir video yaptım.